Hemmelere salam. Al Analitik kanalyna hoş geldiňiz. Barış Baktaşy ge galdyry sözleri. Hamur üçin nikamdan üz öwürdim. Tehlip etmejikdikler videosumyzda. Wideo bilen dowam etmezden ozal kanalymyza azylmagy we wideony palaşmagy atdan çykarma. Sag bolu. Telewideniýe dünýäsini i sögüli atlaryndan biri Baryş Baktaş, soky sözleri bilen magazine urnal gün tertibine bomba aly degdi. Ätiýaçlygyna garamazdan üstünlikli çykyşlary bilen özüni tanadan Baktaş, gatnaşan bir programmasynda şahsy durmuşy barada adan sözleri bilen hemmeleri geň galdyrdy. Aktor uzak wagtlap DYMYP ören sögi durmuşy hakda gürleşip otyrka, Ömür Yükseli we soraky sözleri gün tertibini sarsdyrdy. Birinçe wagt biri gatnaşykda bolandigi mälim, öne köpçülige mälim etmedik Baryş Baktaş görkezişde şeýle diýdi: "Men ölenmekçi boldum. Hemme zat taýyn. Maşgalalarymyz duşuşdy. Sen öne so Umura gaçdym, deagramilgim." Bütinle gaharlandy. Baktaş başdan geçiren duýgy gapma-garşylygyny şu sözler bilen düşündirdi. Hamur ikimiz duşuşdyk. Iki kyrdeşimiz aly bolduk. Ne so içimde düşündirip bolmajak bir zady ösündigine düşündim. Muny boýun almak ma kyn düşdi. Sebbi bir tarapdan, nika tarap çynlaka gatnaşykda boldum. Suddenly ýöne birden üregim ony salady. Hemme zat üýtgedi. Bu sözlerden so hemme gözler Ömür Yükseli üzüne öwrüldi. Aktoraş aktordan entek wogap ok bolsažda, sosial ulgamlarda aradylan kabir suratlar bu jübüti birnçe gezek bilelikde görlendigini tassyklar. Şeýle-de bolsa, gatnaşyklaryny derejesi barada takyk beýanat berilmedi. Baryş Baktaş şol wagt gaty kyn karardy. Honestly dogrymy aýtsam, gatnaşykda bolan wagty başga birine aşyk bolmak. Beýleki tarapajda, maňa-da hormatsyzlyk ederdi. Şonuň üçin ölenmek kararymy üýtgetdim. Hiç kime zyýan bermezden arassa gutarmagy makul bildim. Aktory bu sözleri başgaça adlanda magazine urnal dünýäsinde ýer titremesi döretdi. Sosial media ulanyjylary iki bölündi. Kibirleri Baktaşy batyrgy we dogruçyllyk üçin öwdi. Kibirleri soky minutda şeýle çynlaka gatnaşyklary bireýsel emeklilik sistemi edilendigi üçin ony tankytladylar. Indi hemme göz Ömür Yükseli üstünde. Bu meselede entek owadan aktrisadan hiç hili beýanat ok bolsažda, Akyn günlerde ikisini bir taslama gatnaşjakdygy baradaky maýşyşa Magazine Urnal sahnasına çekip başlady. Bu talaplar dogry bolsa, biznesinde, şahsy durmuşunda köp ses çykarmak döjrük olayynda. Barış Baktaşy şahsy durmuşunda bu düpli karary karerasina nihili tesir etjekligi belli däl. Şeýle-de bolsa, aktory çyn ýürekden we batyrga sözleri dibir sahnada däl, eýsem durmuşda-da öz hakykatlaryny aşamagy ýüregine düjendigini görkez. Aktor Barış Baktaş soňky günlerde eden çyn ýürekden we gegaldiri sözleri bilen Magazine Urnal gün tertibini sarsdyrdy. Ekranda aş we üstünlikli atlary biri hökmünde tanalan Baktaş şu wagta çenli köpçülige şahsy durmuşy barada kene bir zat atmady. Taslamalaryny dowam etdirmegi we gün tertibinde hereket etmegi makul bil.